Motofest kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Siz neler düşünüyorsunuz buradaki e, konserlerle ve aktivitelerle ilgili?
Merhabalar diliyorum. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Evet, Afyonkarahisar için e, yapılan bu organizasyon hakikaten çok çok değerli. Bu şehrin her açıdan kalkınması ve tanınması açısından zaten çok önemliydi. Geçmiş dönemde yapıldığında da aynı şeyi söylemiştik ama bu yıl e, konserlerin de çok fazlalaştırılması ayrı bir güzellik getirdi. Daha farklı, daha canlı gözüküyor. E, sosyal açıdan çok değerli buluyorum ben de bunu.
Peki motor sporlarına ilginiz var mıydı buraya gelmeden önce?
Benim kendi yapımda zaten geçmiş dönemde sporlarla uğraştığım için ama motor farklı bir alan ama izlemek çok güzeldi. Geçen yılki, ondan önceki yılki yarışları izlediğimizde çok keyifliydi. Özellikle bayan sporcuların da e, bu alanda göstermiş oldukları başarılar apayrı gururlandırıyor e, ve e, tabii ki gençlerimize de örnek oluyor. Yani illa belli kalıplaşmış spor dallarında spor yapmak gerekmiyor. Bu da apayrı bir soluk getiriyor diye düşünüyorum.
Buraya gelmek isteyen arkadaşlarımıza hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
E, mutlaka gelinmeli. Yani ister e, bu gösterileri, motor sporlarını izleyelim, ister buradaki aktiviteler e, gün içerisinde şu anda olduğumuz gibi dolu dolu farklı şeyler yaşanıyor. Her açıdan bence mutlaka e, Motofest ziyaret edilmeli.
Ben çok teşekkür ediyorum bu değerli fikirleriniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.